Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hoplayıp zıplama, tamam mı? Bismillah. Hiçbir şey yok. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Hayır, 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 hayır. Tamam, takıldı. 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 Aa.
Bunun daha kibar hali maalesef yok aşkım. Çok büyük bir iğne çünkü. Bitti.
Tamam.
61 71. Tamamdır baba.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hoplayıp zıplama, tamam mı? Bismillah. Hiçbir şey yok. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Hayır, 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 hayır. Tamam, takıldı. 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 Aa.
Bunun daha kibar hali maalesef yok aşkım. Çok büyük bir iğne çünkü. Bitti.
Tamam.
61 71. Tamamdır baba.